Merhabalar arkadaşlar. Bugün H P'nin yeni çıkan laptopu H P Victus'un kutu açılımını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Kutu açılımına başlayalım. Hava kabarcıklı bir pakete sarılı olarak geldi. Ee, paket üzerinde herhangi bir deforme izi pek yok. Ama düşmeye bağlı herhangi bir e, zarar verilmiş midir onu bilemiyoruz. Çünkü aşırı bir güvenlik e, yok gibi duruyor. Paket açtığımız zaman içinde fatura ve kutunun yüzeyinde garanti belgesi çıkıyor. Garantisi iki yıl şeklinde. Laptop yeni nesil, on üçüncü nesil Intel Core işlemciye sahip. Paket gördüğünüz üzere bir bantlanmış şekilde demek ki açılmış. Hadi bakalım. H P Victus. Kutudan adaptör ve kablo çıkıyor. Sanırım bilgi paketleri ve laptopumuz. Bir beze sarılı halde. H P Victus.
on altı gigabayt RAM'i, beş yüz on iki S S D'si mevcut. Şöyle açtığımız zaman isterseniz bir daha deneyelim. Tek elle açılıyor mu? Yok. Biraz zorlamayla olacak. İki elle açılıyor. Klavyenin üstünde bir kağıt ve laptopumuz böyle. Intel Core i yedi on üçüncü nesil, hatta on üç bin yedi yüz H olması e, bizim tercih sebebimizdi. on altı virgül bir inç, e, doğal olarak bize Free dos işletim sistemi halinde geldi. Pil ömrü yedi saat yedi çeyrek civarı e, dakikaya kadar olduğu söyleniyor. Yani oldukça e, kibar, oyun bilgisayarı gibi aslında ama böyle iş bilgisayarı gibi de duruyor. Daha önce bunu almış olan bir arkadaşım da internetten yoruma denk gelmiştim. Ekran kart e, wattı kaç olduğu pek yazmıyor internette. Bu arkadaş H P müşteri hizmetlerini arayarak yüz on beş watt olduğunu öğrenmiş. otuz beş yüz on beş arası denilmiş. Muhtemelen e, şarj konumundayken veya pildeyken fark ediyor. E, ekran kartı dört bin elli, RAM on altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt S S D'si ve on altı nokta bir inç ekranıyla H P Victus'un kutu açılımını gerçekleştirdik. Alanlara, alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun.